Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, benim adım Erol Fatih Güngör. 12 yaşındayım, 7. sınıftayım, takım kaptanıyım. Ali Ağa Habaş Mehmet Rüştü Başaran Bilsem öğrencisiyim.
Merhaba, ben Eren Topuz. 12 yaşındayım, 7. sınıftayım, Eren Şen Mehmet Ortaokulu öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Aslan Yağız Büyükyavuz. 12 yaşındayım, 7. sınıftayım. Ali Ağa Habaş Mehmet Rüştü Başaran Bilsem öğrencisiyim.
Takımımızın adı Quizzer Boys. Projemizin adı da Bir Gezegen. Unity oyun motoru kullanarak eğitim amaçlı bir oyun hazırlamaktayız. Amacımız ders çalışmayı ve ders tekrar etmeyi daha eğlenceli hale getirmek. Bunun için aramızda uzun süre tartışıp fikir alışverişinde bulunduk. Öncelikle amacımızı belirledik.
Birkaç dersten sorular hazırlayıp kullanıcılara bu soruları çözdürtmeyi hedefledik. Bu işlemin klasik ve sıkıcı olmasından kaçınmak için bir senaryo üzerinde yoğunlaştık. Aramızdaki fikir birliğinden sonra senaryomuzu belirledik. Senaryoya göre Bir Gezegen adında bir gezegen varmış ve Prensesi Bilge kaçırılmış. Kurtarılması için dersleri sembolize eden resimlere tıklamak ve açılan sayfalardaki soruları doğru yanıtlamak gerek. Tüm sorular doğru yanıtlandığında prensese ulaşılacak.
Bu projede ders tekrar daha eğlenceli ve heyecanlı olacak. Oyunun başlangıcında dikkat çekmek için Star Wars gibi bir giriş metni hazırladık. İddialıyız.
İddialıyız.